Peki bugün deprem dediğinizde HAARP teknolojisine bağlayanlar var. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? HAARP enerji yaratıyormuş, o deprem oluyormuş. Efendim işte fayları hareket ettiriyormuş.
Şimdi efendim siz benim havacı yanımı ortaya çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bir şey söyleyecektim. Sizin karşınızda söyleyeyim. <laughs> Yani fakat efendim bu aptallıktan öte, yani tam gerizekalı.
Estağfurullah, estağfurullah. Evet, siz de aynı görüşte.
Çünkü HAARP atmosferle ilgili bir proje ya. Ne alakası var?
Ve ne yazık ki işte şu yaşadığımız son o büyük felaket, o büyük depremle kalkıp bunu böyle açıkladılar. Üstelik de açıklayan şahsiyetlerden birisi, bir televizyon ekranındayım. Benim karşımda anlatıyor. Dedim ki bir dakika, ben fizik tahsil ettim. Fizik matematik çift anadal yaptım.
Ağır oldu. <laughs>
Bu kadar yıl dedim harp okulunda hocalık falan yaptım. Yapma bunu, söyleme. Söylemeye devam etti. <clears throat> Canlı yayın. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Sevgili seyirciler, bu son yayındır dedim. Bir daha ben bu ekranlarda olmam. Bıraktım, terk ettim gittim.
Ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir zırvalık ya.
HAARP teknolojisi, bir de bunu nasıl anlatıyorlar? Bir de ben bu konuda kitap yazdım falan diyor. İşte hep konuştuğumuz konu. O zaman burada eğitim öğretim sistemimizde mi bizim bir problem var? Ne var burada? Biz çocuklarımıza neyi öğretemiyoruz?
Ailede başlar.
Biz çocuklarımıza neyi öğretemiyoruz?
Sorgulamayı öğretemiyoruz.
Niye yapmıyoruz?
Çünkü bunu tamamen bizim içinde yetiştiğimiz kültürde kitap yok.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
Çocuğun kendi düşündüklerini babasından anasından ayrı olarak kontrol edebileceği bir şey yok. Şimdi çok ilginç bir şey anlatmama izin verirseniz,
Estağfurullah, buyurun efendim.
Solon'un kanunlarından sonra Pisistratos Atina tiranı oluyor. Fakat bu herif aynı zamanda iş adamı. Şimdi o zaman herkes Homeros'un o meşhur iki şiirsel destanını dedelerinden dinliyor. Akşam dede ezbere okuyor falan. Pisistratos diyor ki ulan herkes bununla ilgileniyor. Bunu kitap haline getirelim. Yazılıyor. Agora'da işte bir tarafta zeytin, bir tarafta bilmem ne satılırken bu da bir tezgah açtırıyor, kitap satıyor. Şimdi o zaman Atina'sında okur yazar oranı çok yüksek. Bu kitap satın alınıyor çocuklar tarafından. Mektebe giden çocuklar tarafından. Akşam dede başlıyor. Ezbere okumaya, çocuk bakıyor. Bir dakika dede diyor. Şurayı atladın diyor. <laughs> Ve şunu yanlış söyledi. Şimdi ailedeki o pederşahi otorite sarsılıyor. Çocuk diyor ki bak, bunun belgesi var diyor.
<coughs> Biz
Dede de belgeyle konuşulmasından hoşlanmıyor.
yani otoriteniz gitti efendim. Siz işte Homeros'u bilen, aile için okuyan bir adamsınız. Bacaksız geliyor dedi diyor, yanlış yaptı. Şimdi bunun hemen arkasında demokrasi geliyor Yunan toplumuna. Rahmetli Ekrem Akurgal hocamız bana bir gün dedi ki bak Celal dedi. Bu eski Yunanlılar, bugünkü salaklar değil, eski Yunanlılar insanın haysiyeti kavramını icat eden adam. Onun bir kitabı var. Orient und Occident. Doğu ve Batı. Bu kitap efendim iki defa İngilizceye tercüme edildi. Orijinali Almanca, iki defa İngilizceye tercüme edildi. Bir İngiltere'de bir Amerika'da. Fransızca'ya tercüme edildi, İtalyanca'ya tercüme edildi. Lütfen bana sormayın Türkçesi nerededir diye.
Zaten sormaya cesaret edemedim çünkü Türkçesi nerede diye soracağım.
<laughs> Tahmin ettiniz değil mi?
Evet.
Şimdi aldığım bir habere göre Kronik Yayınları bunu tercüme ettirmiş.
Aa, bravo.
Evet, basacaklarmış.
Bravo.
Allah bilir orada da bizim İlber'in rolü vardır ha.
Olabilir.
Hiç şaşırmam yani. Hiç şaşırmam. Yani İlber demiştir ne lan bu rezillik <laughs> diye böyle niye bu tercüme edilmedi diye. Orada Ekrem Hoca çok önemli bir şey anlatıyor. O kitabın temeli rahmetli hocanın 1956 yılında Ankara Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde verdiği bir konferans. Nimet Akdes Kurat, tarihçi malum. Ekrem Hoca klasik arkeolog. Ama Ekrem Hoca çok müthiş zeki bir adam. Nimet Hoca rahmetli demiş ki ya Ekrem demiş bize bir konferans ver. Ekrem Hoca dedi ki ya düşündüm diyor şimdi ben ne anlatayım bunlara? Bunlar tarihçi adamlar falan. Aklına ne geliyor biliyor musun? Atatürk ve tarih ilmi.